Nasıl ki fazla muhabbet tez ayrılık getiriyorsa, ilişkilerde de fazla fedakarlık tez ayrılığı getirebiliyor. Kabul edelim. Hepimizin hamurunda biraz da olsa nankörlük var. Fakat bu nankörlük ikili ilişkide bir tarafın fazla fedakarlığı sayesinde had safhaya ulaşabiliyor. Tabi insan sevdiği kadar fedakarlık yapar sözünü de unutmamakta fayda var. İşte bu noktada dengeyi ayarlamak tamamen size kalıyor. Eğer üç fedakarlık siz yaptıysanız dördüncüye geçmeden bir fedakarlık da partnerinizden bekleyin. Bu sayede hem karşı tarafa olan güveniniz sağlamlaşır hem de ilişkinizi tek başına yaşamamış olursunuz. Tabii ki ilişkinizin ilk başlarında hem partnerinizi daha iyi tanımak hem de sevgili olmanın heyecanıyla partnerinizle daha çok zaman geçirmek isteyebilirsiniz. Emin olun, bu zaten birçok ilişkide böyledir. Fakat bu durum sürekli devam ediyorsa sıkıntı var demektir. Evet, aşık olabilirsiniz. Gözünüz sevgilinizden başkasını görmüyor olabilir. Ama bu durumu abartıp arkadaş çevrenizden soyutlanırsanız hem zamanla arkadaşlıklarınız biter hem de bir süre sonra kendi ilişkinizde bile kopmalar meydana gelebilir. Sevgiliniz arkadaşlarınızın olduğu ortamda bulunmaktan hoşlanmıyorsa bırakın o anı sadece arkadaşlarınız ve siz yaşayın. Unutmayın, sevgiliniz geçici olabilir ama arkadaşlıklar bakidir. Bırakın affetmek Allah'a mahsus kalsın demiyorum. Elbette affedilmesi gereken durumlarda bazı şeyleri görmezden gelmek gayet doğaldır. Ama bu sürekli oluyorsa durup kendinizi silkelemeniz gerek. Çünkü bir süre sonra partneriniz affediciliğinizi fark edip sizi ne kadar sevse de bu huyunuzu sömürebilir. Affetmek ilişkinin devamı için bir çaba göstergesi olsa da bir zaman sonra arkanıza dönüp baktığınızda sadece sizin çabaladığınız bir ilişki görmek istemezsiniz, öyle değil mi? Bırakın partneriniz bazı şeyleri affetmediğinizi görsün ve kendini diken üzerinde hissederek ilişkinizin canlılığını korumak için çabalasın. Aşkınızla işinizi ayrı tutmak en önemli kaidelerinizden olmalı. Unutmayın, aşkınız için ayırdığınız zaman ayrı, işiniz için ayırdığınız vakit ayrı olmalıdır. Özellikle ilişkilerinin başlarında olan çiftler birlikte zaman geçirmek için diğer çoğu işlerini ertelemekte veya aksatmaktadır.
Bu davranış biçiminin işlerinizi aksatmanın yanında ilişkiyle hiçbir olumlu dönüşü yoktur. Sorumluluklarınızdan fedakarlık etmek yerine birbirinizi özlemeyi tercih edin. Emin olun bu sayede çok daha canlı bir ilişki yakalamış olursunuz. Olaya bir de olumsuz yönden bakacak olursak, bir gün eğer ilişkiniz biterse geride başarısız olmuş bir ilişki ve aynı zamanda başarısız bir hayat düzeni bırakmış olursunuz. Aklınıza hemen erkeklerin kız arkadaşlarının kıyafetlerini eleştirmesi, hatta bir daha giymemesi gerektiğini söylemesi gelmesin. Bu durumu kadınlar da erkekler üzerinde çok baskın olmasa da oldukça uygulamaktadır. Fakat birçok bayan bu istekleri abartıp dolabını baştan aşağı yenilemeye kadar gitmektedir. Unutmayın ki partneriniz sizi o giyim tarzınızla gördü ve bunu kabul ederek sizi hayatına dahil etti. Siz neyi, nerede giyebileceğinizi bilecek yaştasınız. Eğer partneriniz bunun aksini iddia edecek şekilde isteklerde bulunuyorsa, bu kişisel hayatınıza saldırıdan başka hiçbir şey değildir. Kendinizi değiştirmek yerine onun sizin giyim tarzınıza alışmasını bekleyin. Hayatınıza partner olarak aldığımız kişiyi arkadaşlarınızla, hatta ailenizle tanıştırmak güzel bir olaydır. Yakınlarınız partnerinizden hoşlanmamış olsa ya da hakkında bir fikir beyan etse hemen savunmaya geçersiniz. Bazen bu savunmayı abartıp kim bilir belki de hayatınızda çok uzun bir süre var olmayacak birisi için yakınlarınızdan birini incitebilirsiniz. Bu davranış dokuz kusurlu hareketten biridir. Unutmayın, partneriniz de bir insan ve bazen yanlış hareketleri, huyları olabileceği gibi herkes sizin kadar mükemmel görmeyebilir. Sevdiklerinizle sevgiliniz arasındaki dengeyi iyi kurmanız ve ileride savunduğunuz kişi için utanmamanız adına sert cümleler kurmamanızı tavsiye ederiz. Partneriniz evcil hayvanınızı sevmiyor, hatta korkuyor olabilir. Bu, hayvanınızı bırakmanız gerektiği anlamına kesinlikle gelmez. Her şeyden önce bu tercihiniz için size saygı duyması gerekir. Bazen partnerinizin de isteği dışında alerjisi var olabilir. Bu durumda ilaç kullanımı için partnerinize yardımcı olabilirsiniz. Alerji dışında tamamen keyfi ya da psikolojik bir durum ise partnerinize destek olarak korkularını yenmesini sağlayabilirsiniz. Aksi durumda evcil dostunuz size çok kırılabilir.
Sevgilinizin ismini veya onunla ilgili bir şeyi vücudunuza dövme olarak yaptırmak yapacağınız en son şeylerden olmalı. Ayrılırsanız pişman olursunuz senaryosuna girmeden önce, ayrılmasanız bile günümüzde her şeyden ne kadar çabuk sıkıldığımız ortada. Sizin sevgilinize jest olsun diye yaptığınız dövme bir süre sonra sıkıcı gelebilir, hatta nefret uyandırabilir. Ayrıca dövme yaparak aşkınızı ispatlayacağınızı düşünmek oldukça saçma olur. İlla aşkınızı ispatlamak istiyorsanız bunu söz ve davranışlarınızla da gerçekleştirebilirsiniz. O çok sevilen sevgili için yapılan dövmenin sonrasında karşılaşılan hazin ayrılık senaryosu bu durumu iyice berbatlaştırır. Bir sonraki partneriniz için dövmeniz büyük sorun yaratır. Bu yüzden böyle bir şey planlıyorsanız bir daha düşünün deriz. Sevgiliniz için hobilerinizden vazgeçmek büyük bir hata olmakla beraber aynı zamanda kendinize yaptığınız büyük bir saygısızlık olur. Size mutluluk veren şeylerden asla vazgeçmemelisiniz. Ayrıca sevgilinizin hobisini sevmiyorsanız onu hobi edinmek zorunda değilsiniz. Daha önce denemediğiniz bir hobi ise deneyin ve eğer sevmediyseniz bu konuda sevgilinizi hobisiyle baş başa bırakın. Birlikte daha çok zaman geçirmek istiyorsanız onun hobilerini sevmeye çalışmak yerine ikinizin de sevebileceği bir hobi edinebilirsiniz. Hem bu sayede ilişkiniz daha eğlenceli bir hale gelmiş olur. Hem de hobilerinizden vazgeçmeyip kendinizi üzmemiş olursunuz. Bir ilişkide en çok yapılan hata, bütün hayalleri ve planları var olan partnerinizin üzerine kurmaktır. Ve üzülerek söylemeliyim ki bu hata sizi en çok hayal kırıklığına uğratacak olandır. Elbette hayallerinizi sevgilinizle birlikte gerçekleştirecek şekilde kurmak kadar doğalı yok. Fakat aklınızın bir ucunda mutlaka olmaya da bilir seçeneği bulunmalıdır. Siz ne kadar hayallerinizi var olan partnerinizle gerçekleştirmek isteseniz de hayatın nasıl bir sürpriz yapacağı bilinmez. Olmayabileceği seçeneğini de düşünerek hareket ederseniz sarsıcı hayal kırıklıkları yaşamaz, kendinizi daha iyi hissedersiniz. Planlarınızda da her zaman bir B seçeneği bulundurmakta fayda var. Yaklaşık bir haftada hazırlanan bu videoyu sizler kısa bir sürede izlediniz. Tek ricamız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmanızdır. Hoşça kalın.